Kayıt. Herkese merhabalar, ben Özge. Kanalıma hoş geldiniz. İlk defa gelenler için de merhabalar. Ve video bitiminde lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi bugün böyle bir video çekmemin sebebi hem hepimiz karantinadayız, evdeyiz. Bütün dünyada olduğu gibi, ama onun özelinde de ben çok kısa bir süre önceye kadar Erasmus'taydım Londra'da ve üç dört ay kadar da böyle bir Londra'da yaşama şansım oldu. Erasmus yaptığım süre boyunca çok fazla soru geldi. Döndükten sonra da söz verdim böyle bir video çekmek için. Ama şu an dünya koronavirüs gerçeğiyle çalkalandığı için bundan sonraki süreçlerde Erasmus, işte yurt dışında okuma, bu değişim programları nasıl işler şu an için bir fikrim yok. Benim de yarıda kalan çok fazla işlemim var bu koronavirüs sebebiyle. Kalan bir hibe ödemesi yapılması gerek. Şu an okuduğum Koç Üniversitesi'ne transfer edilmesi gerekiyor ders kredilerim ama bunların hepsi duraksamış vaziyette ve ben normalde Haziran'da mezun olacaktım. Eğer bu işler aksarsa, Erasmus derslerimi saydıracağım bu süreç uzarsa Haziran'da mezuniyetim bile şu anda askıda olmuş oluyor. Yani beni inanılmaz derecede etkiledi aslında bu koronavirüs. Ee, ilk başta bu koronavirüs döneminde Erasmus yapmakla alakalı birkaç bir şey anlatmak istiyorum. Çünkü önemli olduğunu düşündüğüm için videoda yer vermek istedim. Ee, ben ilk dönem gittim. Yani daha doğrusu Eylül ortasında gidip Aralık sonunda döndüm. Aralık sonunda böyle daha yeni yeni, yeni yeni değil aslında ama hani Çin'de haberleri duymaya başlamıştık. Böyle Avrupa'da ya da işte Türkiye yakınlarında asla böyle bir e, bilinirlik yoktu. Yine aynı şekilde Londra'da da hani böyle inanılmaz böyle bir tedbir yoktu. Ki Londra çok yakın bir zamana kadar zaten herhangi bir tedbir almadı. Çok yakın arkadaşlarımdan bir tanesi biz Erasmus'a başvururken o da bu dönem, şu an içinde bulunduğumuz dönem için başvuru yapmıştı. Yani ben döndüm. O bir on on beş gün sonra Londra'ya uçmuş bulundu. Yani tam bu virüsün harlandığı, inanılmaz patladığı dönemlere denk geldi. Ve şu anda Erasmus'u yarıda kesilmek zorunda kalarak Türkiye'ye geri dönüş yaptı. Uzaktan eğitime devam edecek kendi okulunda. O da bir sorun olmazsa tabii ki. Onun o dönüş sürecinde yaşadıkları hepimizi, yani bütün arkadaşlarını o kadar etkiledi ki ben tam Aralık sonu gibi döndüğüm için Londra'dayken inanılmaz bir etkisini görmedim. Beni etkileyen kısmı açıkçası sadece e, şu an bu duran süreçte kendi okulumdan haber alamamam, işte eksik belgelerimi imzalatamamam, mezuniyetimin tehlikeye girmiş olması falan beni bu şekilde etkiledi. Ama benden bir sonraki dönem, yani şu dönem Erasmus'a gidip Erasmus'u yarıda kesilen arkadaşım için çok daha büyük etkileri oldu. Süreci şu şekilde takip ettik. Ha, bu koronavirüsle alakalı bahsettiğim şeyler bittikten sonra da ben Instagram'dan, Instagram'da şöyle bir yere bırakıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz ya da sorularınız varsa oradan da ulaşabilirsiniz. Ee, soru cevap videosu çekeceğimi söylemiştim Erasmus'la alakalı ve e, çoğu da YouTube'dan gelen takipçilerim olmak üzere bana bir sürü soru sordular. İşte bir kısmı birbirinin aynı sorular. Ben de gerçekten e, üşenmeden bu soruların hepsini böyle arkalı önlü bir şekilde yazdım. E, ve bunları kategorilere ayırdım daha planlı gitmek açısından videoda.
Ben en merak edilen soruların hepsini cevaplayacağım ama soru tekrarına düşmemek için dört kategoriye ayırdım dediğim gibi ve herkes ilgilendiği kısmı da bulabilsin diye. Masraf ve ücret olarak bir kategorimiz var. Londra, Londra'da yaşam, Londra'da eğitim diye böyle bir kategorimiz var. İki saydım ama üç <laughs> yaptım. İngilizce işte dil olarak bir kategorimiz var ve son olarak da dördüncü kategorimiz işte süreç, genel Erasmus nasıl işliyor, işte başvuru falan. Bunlardan bahsedeceğim. Yani bununla alakalı soruları her soruyu kategoriye böldüm. Dört kategoride hepsini inceleyip cevaplamaya çalışacağım. Kendi deneyimlerimce tamamen. Uzman kişi değilim. Onu en başta söyleyeyim. Sadece ben burada kendi deneyimim, kendi Erasmus deneyimimi paylaşmaya çalışacağım. Bu koronavirüs olayına gelirsek de normal şartlar altında da zaten arkadaşımın dönemi bitiyordu ve böyle bir on on beş günlük bir tatili olacaktı. Tekrar bir sonraki döneme devam etmek için ve o sırada da Türkiye'ye gelecekti. Biletini aldı normal. Ee, zannediyorum işte bu on Mart civarı patlamıştı galiba koronavirüs. İşte onun da on iki Mart'a olması lazım. Böyle bir bileti vardı. Ama daha sonra işte Sağlık Bakanı'nın yaptığı bir açıklamayla e, bazı ülkelerden gelen uçuşları durdurdular ve bunun için de İngiltere'de vardı. Sağlık Bakanı'nın verdiği tarih o tarihten sonra, yani uçuşun iptal olması gerekiyor ki zaten on beş dakika içerisinde de bize yazdı. Türk Hava Yolları'ndan mail geldi uçuşum iptal oldu diye. Uçuş bakıyoruz. Türk Hava Yolları'nda, farklı hava yollarında zaten uçuş yoktu. Türk Hava Yolları'ndan olan uçuşların hepsi dolu. Gelmesi gerekiyordu. Uçuş iptal diye mail geldi ama herhangi bir şey yok. Sadece para iadesi alınacak daha sonra ama para iadesi şu an hani düşünülecek bir şey değil. Ki kaldı ki ekstra bilet almak için de hani kimse müsait olmak zorunda da değildi yani. Her neyse bütün uçuşlar dolu ve uçuş açılmıyor, kabul etmiyorlar. Ama daha sonra hani öğrencileri tabii ki mağdur edilmemek adına hemen iki saat sonraya bir tane uçuş açıldı ve çok acil bir şekilde arkadaşım direkt o uçağa bilet aldı. Yurt odasında bazı eşyaları kaldı, toplanamadı, gidemedi, arkadaşlarıyla vedalaşamadı, diyor, kendine üzülüyor, Erasmus'u yarıda bitiyor, dünya çalkalanıyor. Daha sonra havalimanına gittiğinde de korkunç bir manzarayla karşılaşıyor zaten. O açılan fazla uçaklara bilet alamayan insanlar da gelmiş. İşte farklı Türk vatandaşı olmayanlar da. Tamamen işte Türkiye daha korunaklı bir bölge diye herkes Türkiye'ye kaçmaya çalışıyor. İnsanlar bavullarını, her şeyini sırtlayıp gelmiş. Biletleri olmadıkları halde gelmişler. Hani bir şey çıkarsa da alalım, direkt binelim gidelim kafasında ve hani havalimanında da böyle bağırışlar, çağrışlar, korkunç bir psikolojiyle arkadaşım Türkiye'ye geldi. İşte yapılması gereken her şeyi yaptılar. Bu şekilde sağ salim Türkiye'ye gelebildi ama gerçekten gelene kadar yaşadıklarını, elinin ayağının birbirine dolanmasını hani biz şahit olduk ve gerçekten çok korkunç bir durum ve ben de hani çok kısa bir süre önce dönmüşüm zaten, hiç hayal dahi edemediğim şeyler oldu. Gerçekten şu an karantinada olan ya da işte ülkesine dönmekte zorluk yaşamış, yaşayan herkesin Allah yardımcısı olsun. Çünkü gerçekten çok zor bir süreç. Bu süreçlerde bizim yapmamız gereken sadece evlerimizde kalıp bu süreci bir an önce en az hasarla atlatmaya, sağlıkla kalabilmeye bakmak.
O zaman ben şimdi Erasmus'la alakalı soru cevap kısmına geçiyorum. O zaman ilk süreç, yani bu Erasmus süreci ve genel Erasmus'la alakalı soruları cevaplayarak başlayacağım. İlk soru, nasıl başvuruluyor? Süreci anlatır mısın? Aşamalar nasıldı? Şimdi şöyle, ben Koç Üniversitesi'nde okuyorum bilmeyenleriniz için ve Koç Üniversitesi'nin gerçekten yurt dışı olanakları şöyle çok geniş gerçekten, ama bunun yanında gerçekten öğrenci dostu da bir üniversite. Aşamalarda sıkıntı yaşamadım ben bu yüzden ama e, zannediyorum ki bu okuldan okula çok fazla değişen bir şey. Bizim okulun o i p nokta k u edu nokta t r diye bir sitesi var. Şuraya bırakırım. Oradan siz de inceleyebilirsiniz. Siteye girdiğinizde size önce Erasmus'a gidecek öğrenci mi yoksa, yoksa Erasmus olarak Koç'a gelecek öğrenci mi olduğunuzu soruyor ve onu öğrendikten sonra da bütün aşamaları teker teker detaylı olarak o sitede her şeyi bulabiliyorsunuz. Gerçekten aklınıza gelebilecek. İlk başta bizde şöyleydi. Ben istediğim okula gitmek için yani üç sene boyunca gerçekten ortalamamı yapabildiğim kadar yukarıda tutmaya çalıştım. Bir de zaten yan dalımda olduğu için ister istemez ortalamamı yukarıda tutmak zorundaydım. Genel mantık şu şekilde Erasmus'ta, yani bizim okul özelinde konuşuyorum. Belki okuldan okula değişiyordur dediğim gibi. Ortalamanız ne kadar yüksekse ve I E L T S ya da TOEFL sınavından ne kadar yüksek alırsanız istediğiniz okula girme şansınız o şekilde artıyor. Normal üniversite tercihi yapıyor gibi düşünebilirsiniz. Size Erasmus'ta tercih listenizi vermeden önce yerleştirme puanı oluşturuluyor. Bu yerleştirme puanının da yüzde ellisini sizin ortalamanızdan hesaplıyorlar. Kalan yüzde ellisini de I E L T S ya da TOEFL hangi sınava girdiyseniz oradan alıp size böyle yüz üzerinden bir yerleştirme puanı geliyor. İşte bakıyorlar, ilk ben listeye birinci okula yazmışım. Benim o yerleştirme puanımdan yüksek birisi yazmış mı? Eğer yazmışsa benden yüksek olan giriyor ya da yazmamışsa ya da talep yoksa ben girmiş oluyorum. Ya da işte benim altımdaki ya da herhangi bir başka biri girmiş oluyor. Onun dışında bu yerleştirme puanı yapılmadan önce ilk başta bir form doldurduk. Daha sonra ben okulları araştırmaya başladım ve kendime tercih listeleri oluşturdum. Gerçekten üniversite sınavına tekrar giriyor gibi, yani üniversite tercihi yapacakmışım gibi. Bu listeleri de e, şu şekilde O I P'nin kendi sitesine filtreleyebiliyorsunuz. İşte önce ben fakültemi seçtim. Sonra bölümümü seçtim. Sonra ülkeler çıktı. Ben ülkelerde bir filtreleme yapmadım. Girdim işte, sallıyorum Belçika'da işte bir tane okul var. Bakıyorum benim bölümümle anlaşmalı olup olmadığı yazıyor zaten. Ve ona girdiğim zaman daha sonra okulun gereklilikleri, okulun fotoğrafları çıkıyor. Her okulun şeyi farklı bu arada. Kimi okul I E L T S'ten yedi almanızı bekliyor. Kimi okul TOEFL kabul ediyor sadece. Kimi okul I E L T S altı buçuk yeterli ama öğrencinin ortalaması da üç üstünde olmak zorunda diyor. Aslında her okulun kendi belirlediği kuralları var. Hani Erasmus için genel bir not ortalaması var bilmem falan diyemeyiz ama şunu söyleyebilirim ki tabii ki ortalamanız eğer çok düşükse gitme ihtimaliniz de o kadar düşüyor. Her okulunda, yani Koç'tan öğrenci kabul eden her okulunda e, belli bir kontenjanı var. O yüzden ortalamanızı ne kadar iyi tutarsanız girme şansınız, hatta istediğiniz okula girme şansınız da o kadar artar. Benim gittiğim Royal Holloway Üniversitesi Benim ikinci tercihimdi Londra'daki. İlk tercihime demek ki benden yüksek olan birisi girmiş. Zaten bu Royal Holloway'de sadece iki kişi kabul ediyordu. Bir de ben olmuştum. Aşırı sevinmiştim. Daha sonra belli bir süre geçtikten sonra O I P bütün o tercihleri, listeleri inceliyor. İşte okullarla konuşmayı yapıyor ve daha sonra böyle bir kazanan listesi açıklıyor. Bakıyorsunuz eğer listede adınız varsa hangi okul kazandınız falan yazıyor. Yoksa da artık seneye <laughs> inşallah falan deyip geçiyoruz bu şekilde. Ya aslında sıkıntılı bir süreç değil ama şöyle hani ben mesela hani birçok ülkede yazdım. Fransa'da yazdım, İtalya'da yazdım, Londra'da yazdım ama hep ilk üç tercihim Londra'ydı. Hani çok anlık o anki taleple de değişebilecek bir şey olduğu için bir anda İtalya'ya da gidiyor olabilirdim, Paris'e de gidiyor olabilirdim. Başkası Londra'yı yazmış mıdır falan. Bu şekilde tabii ki çok fazla telaşınız oluyor ve hatta böyle açıklanmadan bir gün önce falan böyle gerçekten içim içimi yedi ve rüyamda falan gördüm. Rüyamda gidiyordum, bir okula giriyordum falan. Böyle çok alakası. Bilinçaltıma iyice işlemişti. Kafayı yemek üzereydim yani. Ama bunlar tabii ki tatlı telaşlardı. Bu soruyu geçiyorum artık. Bence yeterince açıkladım. Okul ders sayımında sıkıntı yapıyor mu? Benim daha önce işte Marmara Üniversitesi'nden Erasmus'a giden bir arkadaşım olmuştu. Onda mesela sorun olmuştu çünkü e, ana dili Almanca olan bir okula gitti ve kızın kendi bölümü Türkçeydi. Yani dolayısıyla derslerin sayılmayışı çok normaldi ama bizim okulda o şekilde değil. E, gitmeden siz kendiniz o okuldaki derslere, sizin şu an almanız gereken derslere bakıp böyle bir matchleştirme, eşleştirme yapıyorsunuz ve sonra bunu sizin fakültenizin dekanına onaylatmanız gerekiyor. Gitmeden onaylatırsanız bu daha sonra döndüğünüzde de hiçbir sorun olmadan derslerin sayılmasını sağlıyor. Bizim okulda bu şekilde işliyor sistem. Dolayısıyla orada almayı planladığım, aldığım derslerin sayımında bir sıkıntı olmadı. Şu an sıkıntı olan tek şey o belgeleri veremediğim için biraz bu süreç uzayabilir. Yani bizim okulda hiç sıkıntı olmuyor. Çünkü zaten neyin sayılıp neyin sayılmayacağını bilerek gidiyorsunuz. Her bölümde Erasmus var mı e, diye bir soru gelmiş. Yani çoğu bölümde olduğunu düşünüyorum. Bölümünüzün ne olduğuna bağlı tabii ki. Yani iki yıllık bölümlerde var mı emin değilim ama bizim okulda her bölümde var diye biliyorum. Yani çift anadal ya da yan dal yapan oranı da çok yüksek olduğu için çift anadalınızla okuduğunuz bölümden de direkt gidebiliyorsunuz. Hani illa ana bölümünüzden gitmek zorunda değilsiniz. O yüzden mutlaka gidiliyor. Hani bir bölüm kısıtlaması olduğunu düşünmüyorum. Tabii ama belki de hepsini incelemedim. Her bölüm için bakmadım. Ama hani ilgimi çeken değişik bölümlerden de olmuştu hani kendim listemi hazırlarken. Diğer bir soru, Erasmus istiyorum ama orada yalnız yapamam diye korkuyorum. O kadar haklı bir soru ki. Ee, ben aslında hazırlıktan beri yani yaklaşık beş senedir tek başıma yaşıyorum ama ailem de İstanbul içinde, ben de Koç çok uzak olduğu için gerçekten İstanbul'un tam diğer bir ucunda. Hani gidip gelmem imkansız. O yüzden ben de kendim yaşıyorum. Ama tabii ki ailenin ya da işte sevdiklerinin e, yakınında olduğunu ve hani bir ihtiyacın olduğunda birbirine koşabileceğini bilme duygusu ayrı bir şey. Ama bence e, zaten o konfor alanımızdan uzaklaştığımız zaman kendimize bir şeyler katabiliyoruz. Bu kesinlikle hani kafaya takılması gereken bir şey değil. En asosyal insan bile gidip orada bir şekilde zorunlu olduğu için bir sosyalleşiyor ve Hani bir şekilde yaşamına devam ediyorsun yani. Kesinlikle o süreç çok zor geçse de, çok nefret etsen de sonrasında dönüp baktığında diyorsun ki ben neler yapmışım, helal olsun ya falan diyorsun. O yüzden bence yalnız yapamamam diye korkuyorum demek tamamen gerçekten pes etmek olur. O yüzden yalnızlıktan hiç korkmuyor olsam, o ben süper sosyalim diye gitsem belki başka bir şeyle karşılaşacaksın, sorun çıkacak. Hani dolayısıyla yalnızlık bence en çok en son düşünülecek şey zaten. Okulun uzuyor mu Erasmus'ta denmiş. Derslerimi saydırıyorum dedim ama oradaki derslerimden başarılı bir şekilde geçtiğim için saydırabiliyorum. Eğer ki ben oradaki derslerimden birinden kalsaydım, geri döndükten sonra da mesela o dersi almam gerekiyor ve o ders açılmıyor olsaydı okulum uzayabilirdi tabii. Minicik sorumluluk sahibi bir öğrenciyseniz bile bence zaten Erasmus'taki derslerden kalmazsınız. Yani bu dönem almam gereken dersleri gidip orada aldım. Çünkü benim bölümümün anlaşması olduğu için ders saydırmakta da hiçbir sıkıntı yaşamadım zaten. Erasmus dışında yurt dışında akademik kariyer yapma yolları nelerdir? Şöyle bunu Google'a aratırsanız muhtemelen daha mantıklı cevaplar bulursunuz ama e, tek aklıma gelen şey açıkçası master'a gitmek ya da hani master ilk başta gözünüzü korkutuyorsa da yine bazı ajanslar var, eğitim ajansları. Sizle konuşup size uygun olan okullara sizin için başvuru yapıyorlar ve hangi okulun kabul edip etmeyeceğini önceden bir tık biliyorlar. Bunları araştırıp bunlarla konuşabilirsiniz diye düşünüyorum. Master işte iki yıllık oluyor genelde. Tek yıllık olan sertifika programları da var. Eğer hani gözünüzü korkutuyorsa bence bu sertifika programlarına ya da yazın olan işte mesela London School of Economics'in çok güzel programları var işletme ve ekonomi alanıyla ilgilenenler için. Ee, bu tarz ilginizi çeken okulların yaz programlarına katılabilirsiniz diye düşünüyorum. Master yapma gibi bir imkanınız da yoksa. Şimdi masraflar, genel ücretlerle ilgili olan soruları cevaplayacağım o kategorideki. Koç ne kadar burs veriyor Erasmus için demiş. Aslında Koç burs vermiyor. Ee, Erasmus Plus programı program olarak Avrupa Birliği ile anlaşmalı bir program ve aslında programın kendisi size burs veriyor. Yani okul bana ekstra bir burs vermedi açıkçası. Normal burslar gibi alması çok inanılmaz meşakkatli bir burs değil. Sadece başvuru formunda hibe istiyorum ya da hibe istemiyorumu işaretliyorsunuz. Tabii ki herkes gibi ben de hibe istiyorum işaretledim ve Erasmus Plus'ın o yıl öğrencilere ayırdığı bütçeye göre genelde hani yüzde doksanlık bir kısmı sorun olmadan bütçe çıkıyormuş. Yani hibe çıkıyormuş zaten. O da sizin gittiğiniz ülkeye göre değişiyor. üç kategoriye ayrılıyordu sanırım işte. üçüncü seviye ülke, ikinci seviye ülke, birinci seviye ülke diye. İngiltere bunların en üst seviyesinde. Hani yaşamın pahalı olduğu bir ülke olduğu için dolayısıyla e, aylık yardım en fazla o kategorideki ülkelere yapılıyordu. E, şöyle İngiltere için aylık bir beş yüz euro kadar ödemesi vardı. Bu bana hibe olarak verilen bir para. Eğer derslerimin işte yüzde seksenden başarıyla geçersem, tamamlarsam, orada kalma koşullarını da sağlarsam, tabii bunun bir anlaşması var. O koşulları sağlarsanız Çok rahat bir şekilde size bu parayı yatırıyorlar gitmeden önce. Ben evrakları hızlı bir şekilde tamamladığım için bu parayı gitmeden önce alabilmiştim. Ama bazı arkadaşlarım böyle biraz hani geç, daha uyuşuk davrandıkları için bazılarının oradayken hesaplarına yatmıştı paralar. Gitmeden önce size hibenizin yüzde yetmişini veriyorlar. Yani ya, ben yaklaşık işte bin beş yüz euro gibi bir şey alacağım. Totalde yüzde yetmişini gitmeden aldım. Kalan yüzde otuzunu da siz başarılı bir şekilde Erasmus'tan döndükten sonra hesabınıza yatırıyorlar. Maliyeti orta seviye öğrenciye göre yüksek mi denmiş. Kendi kişisel harcamalarınızı biraz daha minimuma indirirseniz bu parayla bence yaşayabilirsiniz. Biraz da üstüne kendiniz koyup biriktirip ya da ailenizden gelen bir para varsa çok da güzel bir şekilde ev, kalma, yeme içme, masraf aylık kaç pound demiş. Şimdi şöyle, ben okulun yurtlarında kaldım. Koç'un kampüsüyle benim Londra'da okuduğum kampüs çok benziyordu, okulun kampüsü. İkisi de kampüs okulları ve merkezden Koç gibi biraz uzaktı. Yani Londra'ya kırk dakika bir tren yolculuğu yapıyordum merkeze gidebilmek için. Dolayısıyla kampüs çok büyük ve yurtlar çok fazlaydı. E, yurt seçimi yaparken iki tane yurt önerdiler işte bize. Bir iki kişilik, bir tek kişilik. Aralarında gerçekten hani böyle zannediyorum iki yüz pound kadar falan oynuyordu. İşte onu yedi ile çarparsınız o zaman. bin dört yüz lira falan oynuyordu. Açıkçası ben de tek başıma kalmak istediğim için tek kişilik oda tercihi yaptım. üç aylık süre için bin dokuz yüz pound gibi bir rakam ödedik. Sadece e, yurt parası ve yeme içme parası ve orada gezdiğim ya da normal cebime harçlık olan parayı ben ödedim. Okula herhangi bir para biz ödemedik. Londra'daki okula oldu. Ben Koç'ta yüzde elli burslu olduğum için normal okula ne kadar yatırıyorsam Koç'a yine yatırdık aynı parayı ve Londra'daki okula ekstra olarak hiçbir şey ödemedik. Ortalama on yirmi pound arası günlük yemeğe bir şey harcıyorsunuz kesinlikle. Onun dışında işte üç aylık yurt paranız bin dokuz yüz iki bin pound gibi düşünün. Artık hani ne kadar harcadığınızda gün içinde tamamen size kalmış. Bunun üzerinden böyle kaba bir hesap yapabilirsiniz. Alakalı. İngilizce dille alakalı soruları cevaplamaya geçiyorum. Şimdi de şimdi I E L T S'ten başlayayım. Daha önce YouTube kanalımda zaten yayınladım. I E L T S'e nasıl çalıştığım genel hatlarıyla anlattım. Kabaca böyle bir vlog tarzında böyle bir video hazırlamıştım. İlk başta onu izlemediyseniz şuradan onu izlemenizi tavsiye ederim. I E L T S uluslararası geçerli olan İngilizce dil sertifikası. Kimi okullar minimum skor olarak altı, kimisi altı buçuk, kimisi de yedi istiyor. Dolayısıyla dediğim gibi bu başvuracağınız okula göre değişiklik gösteren bir şey. İstediğiniz okulu Google'a yazıp işte Erasmus gereklilikleri falan diye aratırsanız mutlaka çıkacaktır. I E L T S'e en son girme ücreti altı yüz T L gibi bir rakamdı galiba. Şu an ne olmuştur bilmiyorum. Ben işte geçen sene girdiğimde böyleydi ama şu an dediğim gibi uçmuş olabilir daha da fazla. O yüzden bir kontrol etmenizi tavsiye ederim. I E L T S'i bildiğim kadarıyla şu an Türkiye'de British Council ve I D P diye iki kurum yapıyor. Ben British'ten girmiştim ama I D P de yine aynı şekilde yapıyor. Kurumun sitesine girip işte tarihleri, koşulları falan inceleyebilirsiniz. Onların sitelerinde de I E L T S'e çalışmak için bu arada kaynaklar oluyor. Siz kayıt olduktan sonra da size böyle bir imkan tanıyorlar bildiğim kadarıyla.
Dil konusunda sıkıntı yaşamamak için gitmeden önce ne yapmalı? Yani şu şekilde dilinizin tabii ki ne durumda olduğuna da bağlı. Ben hani lisede Almanca eğitim gördüm. Full ana dilim Almanca değildi ama ana yabancı dilim Almanca olarak eğitim gördüm. Dolayısıyla e, Koç'a geçtiğimde de bir yıllık böyle bir hazırlık sürecim olmuştu. Hazırlıkta tabii ki öğrendim, çok geliştirdim. Ama bundan sonraki iş bana kalmıştı. E, dört sene boyunca da artık essay yaza yaza tabii ki İngilizcem ister istemez gelişti. Derslerde İngilizce olduğu için çalışırken ister istemez İngilizcemi de geliştiriyordum. Hani ben çok bir hazırlık yapmadım açıkçası. E, siz sıfır sıkıntı gitmek istiyorsanız ben sizin yerinizde olsam çok fazla application'lar var. Kelime ezberlemeye bakarım. Çünkü pratik yapmanız şu an çok mümkün olmayabilir. İşte bir sürü uygulamalar var, Cambly falan, ama kullanmadığım için onlara tavsiye hakkında bir şey söyleyemeyeceğim. Ama ben açıkçası sizin kelime ezberlemenizi öneririm. Onun dışında da Google'a bile yazsanız kelime ezberleme teknikleri, milyonlarca application, uygulama çıkıyor. Telefonunuza indirip her gün yarım saatinizi harcasanız bile bence çok faydalı olacaktır. Bence bol bol kelime ezberleyin o yüzden. Çünkü o kelimeleri ezberlediğiniz kelimeleri kullanamasanız bile biri size bir şey söylediğinde aa bu o kelime size bir çağrışım yapıyor ve ne olduğunu hatırlamaya çalıştıkça o kelime de siz farkında olmadan beyninizde yer ediyor. Yani oturup saatlerce grammar bakmanıza gerek yok. Çünkü günlük hayatta kimse inanılmaz o dil bilgisi kurallarına uyarak konuşmuyor. Yabancı dil sınavı zor muydu diyenler olmuş. Bence asla zor bir sınav değil. Tek sıkıntı şu ki e, her şeyde olduğu gibi heyecan yapmayan kazanıyor gerçekten arkadaşlar. Çünkü heyecanlı olup İngilizcesi müthiş olup çok salak düşük skor alan arkadaşlarımı da tanıyorum. O yüzden ana şey, eğer çalıştıysanız kendinize güvenin ve hani normal evde zaten mutlaka deneme çözmüş olarak o sınava girin. Normal evde denemenizi çözüyor gibi çözüp rahat bir şekilde çıktığınız zaman zaten gelen sonuçtan da mutlaka mutlu olacaksınızdır. Konuşma için İngilizce kursu tavsiye eder misin yoksa orada mı geliştirirsin? Bu dediğim gibi hani bir, birkaç soru önce cevapladığım soruya benziyor. İngilizce seviyenizi tabii ki bilmiyorum hani ama eğer ki İngilizceniz gerçekten kötü durumdaysa, yani sallıyorum mesela yabancı bir dizi izliyorsunuz, Türkçe altyazılı olsa hani altyazı olmadan hiçbir şey anlayamayacak gibiyseniz ve hani böyle konuşulanları yakalayamıyorsanız ben kesinlikle e, bir kursa gitmenizi tabii ki tavsiye edebilirim. Böyle mini alıştırma kurslarına ya da işte Udemy'den işte başlangıç için günlük İngilizce falan bu tarz kurslar alabilirsiniz online olarak da ya da YouTube tutorial izleyerek de. E, Benim tavsiyem I E L T S Liz diye bir kanal var ve e, ben mesela şahsen onun bütün videolarını izleyerek çalışmıştım. Çok keyifliydi. Ama onun dışında bence kesinlikle orada zaten gelişiyor yani bir şekilde. İngilizceni nasıl geliştirdin? Önerilerin neler? İngilizcemi geliştirme tarzım dediğim gibi ders çalışırken bile benim İngilizcem gelişiyor ister istemez ama onun dışında hala daha hani dördüncü sınıf, son sınıf oldum üniversitede ve ders çalışırken yanında bir tane defterim olur. Kelime defterim ve hala bilmediğim bir kelime olursa tutup ona yazarım. Ben gerçekten o kelime defterimle sanırım hani İngilizcemi geliştirdim. Ya Erasmus'tan önce ve sonrasıyla konuşmam çok değişti gerçekten.
E, gittiğinizde orada tabii ki Türk arkadaşınız da olsun, benim olduğu gibi bir, bir tane çok yakın bir Türk arkadaşım vardı ama onun dışında sadece yabancılarla sohbet ediyorduk. Hani diğer ülkelerden gelen insanlar ve ister istemez hani günlük olarak konuşmaya başlayınca ya da insanları dinleseniz bile o bir şekilde beyniniz yavaş yavaş onu öyle düşünmeye başlıyor. Yabancı dizi izliyorsanız, izlemiyorsanız da mutlaka izlemeye başlayın. Türkçe zaten orijinal dilinde izleyin İngilizce olarak ama Türkçe altyazı yerine İngilizce altyazı ile izlemenizi öneririm. Ben bunu çok yapıyordum ilk hazırlık ve birinci sınıftayken. Hatta artık şu an böyle çok uykum yoksa direkt altyazısız izlemeye dikkat ediyorum. Bence en güzel bu şekilde gelişiyor ve dediğim gibi kelime ezberi yaparak. Şimdi son böyle birkaç tane soru kaldı. O soruların da konusu genel olarak Londra, Londra'da yaşam ve Londra'da eğitimle alakalı. O İngiltere ile alakalı kısımları sona sakladım. Şimdi bu biraz daha özel bir soru. Yurt odamda banyo var mı? Odam tek kişilikti. Zaten İngiltere vloglarımı izlediyseniz oradan da biliyorsunuzdur. Odama bayağı hakimsinizdir. Yurt odamda banyo yoktu arkadaşlar. Sadece el yıkamak için bir lavabom vardı. Oraya böyle kendi sıvı sabunumu ve işte yüz yıkama eşyalarımı ve bir tane de işte böyle havlu peçete tarzı bir şey koymuştum. Zaten küçücük bir odaydı. Ama onun dışında işte duş ve diğer tuvalet kısımları ortakta, ortak kullanıyorduk. Oraları çok kötü zamanlardı gerçekten. Burada en zorlandığın şey ne oldu? <laughs> Gerçekten hani yaşama konusu falan değil de daha önce bir kere daha Erasmus'tan önce Londra'ya gitme şansım olmuştu ve şey çok kötü. Orada arabaların geçiş yönü, karşıdan karşıya geçme yönleri, merdivende durma tarafı, aklınıza gelebilecek araba şoförleri, işte direksiyonların oturma tarafı. Hani normalde solda oturuluyorken İngiltere'de sağda koltuklar. Yani hani bakıyorsunuz insansız araçta gidiyor gibi hissediyorsunuz böyle arabalarda falan. Gerçekten ona alışmam o kadar uzun süre aldı ki hani böyle e, eziliyordum yani. Kaç kere ezilme tehlikesi geçirdim. Yine vloglarımda da çok var o sahnelerde. Onlara da bakabilirsiniz. Ama onun dışında Londra bence gerçekten yaşanılabilir bir şehir. Eğer ki hani gerçekten bir de gitme imkanınız varsa bence çok keyifli bir şehirdi. En zorlandığım kısmı bu oldu. Metroları da her yere var ama biraz karışık. Ama o da zaten artık telefonlardan, navigasyonlardan gitmek istediğiniz yerin adını yazdığınızda direkt hangi metro, hangi durakta ineceğinizi yazıyor. Onun dışında pek bir sıkıntı yaşamadım. Erasmus'tan sonra Londra'da kalmayı düşünüyor musun diye bir soru gelmiş ama zaten böyle bir şey düşünme istesem, çok istesem bile böyle bir şey imkanım yoktu çünkü tamamlanmayı bekleyen, benim mezun olmamı gerektiren bir okulum var. Ee, son sınıftım. İlk dönem orada okudum ama ikinci döneme gelip burada okuyup bitirmem gerekiyor. Dolayısıyla böyle bir şey zaten mümkün değildi. Ama eğer ki İstanbul dışında, yurt dışında başka nerede yaşamak istersin deseler herhalde bir Londra, iki de New York derim ya da bir New York, iki Londra derim. Çünkü çok keyifli bir şehir gerçekten. Kaçıncı sınıfsın ve İngiltere ilk gördüğündeki tepkin demiş. Son sınıf olduğumu zaten söyledim. İngiltere ilk gördüğümdeki tepkimi de şöyle anlatayım. Erasmus'tan bir iki ya da üç yıl kadar önce ailemle böyle bir İngiltere'ye gitme gibi bir şansım olmuştu. Ve oradayken bir tane fotoğraf çekmişim böyle. Elimde bir poşet ve sokağa çekmişim.
Ve Londra seninle bir gün yollarımızın tekrar kesişmesi dileğiyle falan yazmışım ve bunu gerçekten o kadar içten inanarak o zaman düşünmüştüm ki gerçekten sonra da kısmet oldu bana. O yüzden çok mutluyum. Hatta profilimde, Instagram profilimde aşağılarda o post hala durur ve benim için çok kıymetlidir. Londra'ya yerleşmeyi düşünür müsün yoksa ölürüm Türkiye'm mi? Bu üç ayın sonunda gerçekten Türkiye ile alakalı özlediğim çok fazla şey oldu. Yani en başında yemeklerimiz, ailem ve arkadaşlarım ama hani genel olarak şehir düzeni, hayat baktığım zaman dediğim gibi İstanbul'dan sonra yaşamak isteyeceğim diğer bir yer herhalde Londra olurdu ama ölürüm Türkiye'm şu anlık yani. Londra'da okuyacakları tavsiyeler, Londra'nın kötü yanları. Kötü yan olarak şey söyleyebilirim. Toplu taşımayla gerçekten her yere gidebiliyorsunuz ve önünde iniyorsunuz direkt. Ama bir kötü yanı şey e, var mı bilmiyorum ama ben kısa dönem öğrenci olarak gittiğim için Oyster Card diye böyle buradaki İstanbul kart, işte İzmir'in kart tarzı böyle bir kart alıyoruz. Ama her basma iki kırk pound falan oluyor. Yani işte Türk parasına çevirdiğimiz zaman yirmi küsür lira gibi falan bir şey oluyor bir metroya binişimiz. Yani öğrenciler için böyle bir indirim tarzı bir şey yok. Gerçi günlük altı pound harcarsanız daha fazla basmıyor ama zaten altı pound harcayınca bayağı bir şey harcamış oluyorsunuz. altı yedi pound olması lazım. Pardon, ya-, yanlış da söylemeyeyim şimdi. Bir de bir kötü yanı mı bilmiyorum ama gezilecek ve yapılacak o kadar şey var ki asla yetişmiyor. Hani Avrupa turu yaparım diyorsunuz ama ona bile gerçekten vakit kalmıyor. En güzel yanlarından bir tanesi de her köşe başı neredeyse Primark. Çok güzel. Çok iyi. Çok özledim Primark'ı gerçekten. Londra'daki eğitiminden memnun kaldın mı? Şöyle, e, yani bizde Koç'ta şöyle bir şey oluyor. Dersleri seçiyorsun, kabul oluyorsun, işte giriyorsun derslere ve sonra her dersin kendi syllabus'ı var. İşte yüzde yirmi beş mesela vize, yüzde yirmi beş ikinci vize, işte kalan yüzde elli de mesela kimi hoca yüzde on başka bir şey ödeve bölüyor. Kimisi de hiç diyor ki sadece iki tane sınav yapacağım falan. Yani derslerin işleyişleri çok farklı. Ama Londra'da şöyle bir şeyle karşılaştım. Tamamen her şey neredeyse essay ve ödev üzerine. Yani hani derse katılım bile aşırı zorunlu değil. Arada böyle ödev dediysem böyle bizdeki verilen günlük iki haftada bir ödevler gibi değil. Dönemde sadece iki tane essay yazıyorsunuz ve ya biz onu Koç'tayken yani ayda falan yapıyorduk. Yani o yüzden ayda yaptığımızı, bir ayda yaptığımızı şimdi bir dönemde yaptım. Yani bizi çok daha fazla zorluyorlardı. O yüzden ben rahat bir dönem geçirdim da dersler de güzeldi aynı şekilde. Ben memnun kaldım açıkçası. Ama tabii bu okuldan okula da değişen bir şey bence. Ama sorsanız bence hala şu an kendi okuduğum okul bu dönem tekrar içinde olarak söylüyorum. Çok çok daha zor. Londra sana neler kattı diye bir soru. Bir kere dünya üzerinde çok sevdiğim ve bana kendimi çok iyi hissettiren bir şehirde dört ay yaşama gibi bir şansım oldu ve hani orayı artık şu an tekrar gitsem hani bir turist olarak değil de daha önceden yaşamış biri olarak gezebileceğim için kendimi çok mutlu hissediyorum açıkçası. Hani ben oradaydım ve hani okul çıkışı oralarda takılıyordum. O yüzden kendimi çok şanslı hissediyorum açıkçası böyle bir fırsatım olduğu için. Onun dışında Londra, dediğim gibi yemekleri çok özledim. Ben bir ara oradayken çok fazla kilo verdim. Hani çok fazla yemek yemediğim için okul yemekhanesinde.
Gerçekten elimdekilerin kıymetini bilmeyi, şükretmeyi, yani tamamen elimdekilerin kıymetini bilmeyi öyle diyebilirim. İstanbul'a döndüğümde ne kadar fazla imkanım olduğunu tekrar hatırlayıp her şeye şükrettim gerçekten. En büyük katkısı bence buydu. Londra'da yaz kampı İngilizce geliştirir mi diye bir son sorumuz var. Ben hiç gitmedim açıkçası daha önce yaz kampına, Londra'ya da gitmedim, genel olarak da gitmedim. Ama yani kesinlikle bir zararı olacağını düşünmüyorum. Ee, hatta şu an tekrar geri dönme fırsatım olsa kesinlikle de giderdim. Hani bu yüzden pişmanım. Burada da tabii ki sizin ne kadar bu kurs süresince çabaladığınıza, ne kadar istekli, hevesli olduğunuza bağlı tabii ki. Ama bence yurt dışı inanılmaz bir tecrübe. Londra inanılmaz güzel bir yer. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle gidilmesi gereken bir tecrübe eğer ki imkanınız da varsa zaten. O zaman videonun sonuna geldik diyelim. Ee, gelen soruları şöyle bir toparlamaya çalıştım ve bu kadar oldu. Biraz uzun bir video olmuş olabilir. Ama daha hala daha eğer sorunuz varsa onları aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Eğer görmezsem de beni Instagram'dan takip edip son fotoğrafın altına yorum atabilirsiniz ya da D M olarak da yazabilirsiniz. Eğer buraya kadar da izlediyseniz lütfen beğenmeyi, kanalda abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ha bir de benden bu süreçte tabii ki çekmemi istediğiniz başka videolar varsa onları da aşağı yorum olarak bekliyorum. Videoyla alakalı yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşürüz.